İsrail'in Filistin'e yönelik kanlı saldırılarını protesto etmek amacıyla düzenlenen eylemlerde hükümeti eleştirdiği gerekçesiyle hakkında dava açılan Kuban Kural bugün adliyedeydi. Dava sürecine ilişkin açıklamalarda bulunan Kural, biz suçlu değiliz dedi. Asıl suçlu soykırım yapan bir devletle ticari ilişkilerini kesmeyenlerdir ifadelerinde bulundu. Sözlerinin arkasında olduğunu belirtti.
Olarak eylemlerde
İsrail'in Filistin'e yönelik kanlı saldırılarını protesto etmek için yapılan eylemlerde hükümete yönetilen eleştiriler nedeniyle hakkında dava açılan Kuban Kural, adliye önünde açıklamalarda bulundu.
yargılanıyor.
Eskişehir Filistin'le Dayanışma Platformu adına konuşan Kuban Kural, Türkiye genelinde iki yüzü aşkın kişinin benzer gerekçelerle yargılandığını belirterek, bugün yalnızca Eskişehir'de değil, ülke genelinde Filistin'le dayanışma gösteren birçok kişinin mahkeme süreciyle karşı karşıya olduğunu söyledi.
Eskişehir Filistin'le Dayanışma Platformu olarak eylemlerde e, dillendirdiğimiz e, ve hükümete yönelik eleştirilerimiz sebebiyle bugün yargılanıyoruz. Türkiye'de iki yüzü geçkin e, arkadaşımız e, hükümeti İsrail politikaları sebebiyle eleştirdiği için e, yargılanıyor. E, biz de bugün onun mahkemesine gireceğiz. E, üç yüz birden yargılanıyoruz. Devlet kurumlarını aşağılamaktan. Aksine biz devlet kurumlarını aşağılamadık hiçbir zaman. Gazze'de soykırım devam ederken, İsrail'in gerçekleştirdiği soykırım devam ederken e, İsrail'le ticarete devam eden hükümet bunu sekiz ay inkar etti. Biz bunun gerçek olduğunu ifşa ettik ve sonunda onlar da e, bunu kabul edip e, ondan sonra bu ticareti kestiklerini iddia ettiler ama kesmediklerini de biliyorduk.
Haklarında açılan davaların gerçeği saklamaya yetmeyeceğini belirten Kural, söylediklerinin arkasında olduklarını vurguladı.
Fakat bu gerçeği saklamaya yetmiyor. Bütün dünya biliyor ki e, Gazze'de soykırım devam ederken hala, bugün hala Hayfa limanına Türkiye'den gemiler gidiyor çeşitli yollarla. E, bugün hala e, petrol, İsrail'in petrolü büyük ölçüde Türkiye topraklarından geçiyor, Azerbaycan petrolü. E, biz bunları ifşa ettik ve bunların bir e, ülkede yaşayan yurttaşlar olarak e, buna razı olmadığımızı e, iddia ettik ve tüm kamuoyunu da e, bu konuda e, duyarlı olmaya e, davet ettik. Bugün e, hala aynı konumdayız, söylediklerimizin arkasındayız.
Suçlu olan bizler değiliz diyen Kural, suçu olan soykırım devam ederken uluslararası hukuk ve uluslararası yasaları hiçe sayılarak soykırım gerçekleştiren bir ülkeyle ticaret yap- yapanlardır dedi.
Bugün tekrar buradan dillendiriyoruz. E, suçlu olan bizler değiliz. Suçlu olan bu ticareti soykırım devam ederken uluslararası kanunlara, uluslararası yasalara göre soykırım devam ederken soykırımı devam gerçekleştiren ülkeye ticareti yapanlar, diplomatik ilişkileri kesmeyenler, akademik ilişkileri kesmeyenler, ekonomik ilişkileri kesmeyenler asıl suçlulardır. Bugün yargılanması gereken de onlardır. Buradan bir, bir kez daha onlar hakkında da suç duyurusunda bulunmuş olalım.